Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben sevgili güzel dostlarım. 22 Nisan akşamından sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Rabbimin nuru bereketi üzerinize olsun. Keyifli, sağlıklı, huzurlu, bereketli haftalar diliyorum. Biliyorsunuz ki çok uzun zamandır başlatmış olduğumuz dua zincirine ismini bırakan değerli dostlarım, sizlerin de gıyabında 11 Fatiha, 11 İhlas, 11 Ayetel Kürsü, bir Fetih Suresi ismi Azam duası okuyarak hediye ettim. Yüce Rabbim yerine ulaştırsın. Biliyorsunuz ki bir mümin bir müminin gıyabında ettiği dualara melekler de amin der. Birbirimiz için dua edelim, birbirimiz için isteyelim. Biliyorsunuz her zaman sevgili dostlarım bizleri dua kurtaracak. Yüce Rabbim sizlerle ve sevdiklerinizle olsun diyerek aramızda yeni gelen arkadaşlarıma da çok kısa kendimden bahsetmek istiyorum ki duru görü hislerle yorum yapan bir yorumcuyum. Niyetiniz niyetimdir diyerekten duru görü hislerimle siz değerli dostlarımın merak ettiği sorulara yönelik burada mesajlar veriyorum. Bu videoyu ne zaman izliyorsanız uyanları alın, enerji uymuyorsa rica ediyorum iptal edin. Tabii ki kişiye özel şu an için randevu veremiyorum ama çok enteresan mesajlarla da karşılaşıyorum. Selam yok, sabah yok, hey sen ne zaman randevu vereceksin gibi böyle agresif fevri mesajlar olunca gerçekten insanın bir enerjisi düşüyor. Çünkü mesaj kişinin enerjisini yansıtır. Sıkıntı ve stresle yazılan mesajlar da kişiyle olan frekansımızı düşürür. Ben her zaman diyorum alma verme dengesi çok önemli. Videoları izlediğimiz zaman zaten diyorum ki çok yoğunum, yoğun olduğum için de enerji çok önemli olduğu için randevu veremiyorum. Demek ki burada iyi dinlenmediği ya da burada gerçekten anlaşılmadığımızı düşünüyoruz. Tekrar tekrar beyan etmek istiyorum ki arkadaşlar her şey enerjidir. O yüzden vakti ve zamanı geldiğinde tabii ki özel bakım alacağım ama şu an için değil. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Süper teşekkür et tuşunu soran dostlarım, oradan yaptığınız yardımlar Rabbim hepinizden razı olsun. Veren el alan elden her daim üstündür diyerekten sizler iyilik yapıp denize atıp balık bilmese de ya Halik bilir değil mi? Sadaka ömrü, sadaka dua ile beraber kaderi değiştirir diyerekten Rabbim niyetinizi, hacetinizi kabul buyursun diyorum. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? Vaktinize, yüreğinize, zamanınıza sağlık. Bana duyduğunuz güvenden dolayı da sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ve ben iyi ki sizlerleyim diyorum ve hepinizden Rabbim razı olsun. Evet, böyle sizler için double bir fincan seçtim. Şöyle bir göstermek istiyorum. Telveler, niyetiniz niyetimdir diyerekten sevgili dostlarım. Evet, burada baktığımızda kendi kendine bazı kararlar almış olduğunu ve bu kararların arkasında duracak olduğunu gösteriyor. Elinde bir kupa var olduğunu yansıttı bana telveler. Tabii ki bu kupanın burada bizler için bayağı bir mesajı var. Tabii ki yorumcudan yorumcuya da değişebilir. Şimdi önünüzdeki artık kimsenin durmasını istemiyorsunuz. Üçüncü şahısların, üçüncü gölgelerin yanlış burada fikir verip yanlış yönlendiren, sizin enerjinizi düşürmeye çalışan enerji vampirleri de hayatınızdan tek tek çıkartmak Gösteriyor. Bir başarıyı kutlayacaksınız. Aslında kupayı tutmanız demek bir başarı kutlayacaksınız anlamına da gelir. Tam kulp kısmında yansıdığı için. Artık önünüzde kimse duramaz ve çok iyi bir enerjiyle artık burada sağlıklı bir psikolojiyle kararlar alacak ve kendinize ve geleceğinize yatırım yapacaksınız. Tabii ki 24 rakamıyla beraber diyor bizlere telveler. Evet, burada para enerjisi yansıdı. Güçlenmek istiyorsunuz ki güçleneceksiniz de. Size öyle güzel ikramlar gelecek ki, öyle güzel fırsatlar, öyle güzel şanslar gelecek ki aslında bu şanslar size ya da sevdiklerinize ya da evladınıza, ama siz de buradan fayda göreceksiniz. İki tane teklif var olduğunu gösteriyor telveler bizlere ve gerçekten bu iki teklifi değerlendirecek ve sonrası sık sık yolculuklar yapacaksınız ve burada yolculuklar yaptığınız zaman da enerjiniz de auranız da güçlenecek. Değişik yerler, değişik insanlarla beraber dostluklar da kurulacak ve işler de yapacaksınız. Yaptığınız işlerden de kendinize geleceksiniz diyor bize. Öyle bir güzellik dolu, o kadar mutlu enerjiler yansıdı ki aslında bu enerjilerin yansıması gücü, enerjiyi kendinize çekeceğinizi gösteriyor bizlere. Ve şunu da bekliyorsunuz, aslında destek istiyorsunuz. Bu beklentiniz desteklenmek manevi yönden, özellikle tabii ki burada sevdikleriniz de manevi yönden sizi destekleyecek. Uzun zamandır bulunduğunuz bir sıkıntı var. Bakın, burada uzun zamandır bulunduğunuz bir sıkıntı var. Aslında bu sıkıntı kasvet yaratmış. Hanenizin üzerine böyle bir bulut gelmiş. Biraz böyle kalpler kırılmış. Biraz böyle itici ve farklı bir suriyette de görmüşsünüz birbirinizi. Kalpler kırılmış, tartışmalar olmuş, incilmişsiniz. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki bakın, bu uzun zamandır sıkıntıdan çıkamadığınız, artık her ne yaşadıysanız çok dua etmişsiniz. Hatta bir ziyarette bulunmuşsunuz. Burada hacetinizin yerine gelmiş olduğunu ama ziyaretten de beklenmiş olduğunuzu, vaktiniz uygun gününüz ne zamansa o gittiğiniz yere tekrardan çağrıldığınızı da belirtmek istiyorum sevgili fal sahibi arkadaşım. Evet, sıkıntıdan çıkacaksınız. Evlilik kapınız açık. Bekar olan arkadaşlarım, evlilik kapınız açık. Hayatında biri olan kişiler de burada alma verme dengesiyle ilgili tartışma, sıkıntı, biraz burada günler, zamanlar uzamış olsa da, verilen sözler tutulmamış olsa da diyor, evlilik kapınız açık, zorluklar, burada sıkıntılar gerçekten sizleri birbirinize olan sevginizde biraz ağızdan çıkan sözlerle saygı burada biraz birbirinize karşı eksilmiş olduğunu da gösterse de diyor, tekrardan el birliği olacak olduğunu ve bu sıkıntıları, bu durumları çözecek olduğunuzu, tanışmalar ve görüşmeler, kararlar verilecek olduğunu bizlere telveler ayrıca gösteriyor. Bakın gelenler olacak, tanışmalar olacak, görüşmeler olacak ve bu sıkıntıyı aşacaksınız diyor.
Kendinize ait bir düzen kuracaksınız. Aslında bu zorlu geçen, stresli geçen günleri ve aranızda burada olan durumları bakın gerçekten yaşadıklarınıza şöyle bir gülümseyeceksiniz. Çünkü burada bir teklif var olduğunu, burada sizin hoşunuza gidecek bir adım atılacak olduğunu, bu burada yansıyan bir 18 rakamı var. Ne zaman dinliyorsanız bu gün olur, hafta olur, ay olur, ayın içerilerinde de olabilir. Bireysel değil, kolektiftir. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi burada artık stresli giden aranızda yaşananları atlatacak olduğunuzu, ama şunu da belirtmek istiyorum ki evli olan çiftlerin belki de yeni evlenmiş de olabilirsiniz. Ama şurada 10 vakit öncesini bir hatırlayalım. Birileri sizinle uğraşmış, birileri sizin burada canınızı sıkmak için elinden geleni yapmış olduğunu gösteriyor. Eğer yeni evliyseniz bakın eşinizin hakkında kötü konuşmalar, burada zarar vermek adına, sıkıntı vermek adına biraz burada manipülasyonlar olabilir diyor. Burada B harfinde, Ş harfinde, C ve S harfinde bir kişiye dikkat edin diyor. Bu kişi gerçekten sıkıntılı, aslında psikolojik olarak sıkıntılı. Bu kişinin kalbinin kötülüğü yüzüne yansımış diyor. Yeni evli de olsanız belki burada uzun zamandır evlisiniz ama birinin burada üzerinizde bir gölgesi olduğunu gösteriyor telveler. Ve bu kişi yüzünden hatta 1, 2, 3 kişi de dahil olmuş olduğunu gösteriyor. Sizi yanlış anlatmışlar ve hakkınızda yanlış konuşmuş olduklarını da gösteriyor. Ve zarar vermek istedikleri yansıdı. Lütfen tedbirli ve dikkatli olun. Kalbinin kötülüğü yüzüne yansımış. Bu biraz yılanlaşmış diyor. Hanenize girmek istiyor. Tekrardan girmek istiyor. Hatta şu an kendisi uzakta diyor. Ve burada uyarı var olduğunu bu şekilde bunun da elinde bakın siyah kaplanmış, aslında siyaha kaplanmış bir muska gibi enerji yansıdı. Belki de bunu daha önce de yaşadınız ya da şu an hayır böyle bir durum yok ama lütfen yine tedbirli ve dikkatli olun. Çünkü uzun bir yolda ve elinde bir siyah muska var diyor. Belki de daha önce hanenize bu harflerle biri girmiş de olabilir. Tarif etmek istiyorum. Bu kişi uzun saçlı gibi omuzlarında balık etli gibi diyor. Kumral tenlerde diyor. Böyle biri girdiyse yine içinize sinmeyen, size sıkıntı veren, huzursuz olduğunuz, böyle vücudunuza batan yatak odanız gibi gözünüze hoş gelmeyen bir odanız da olabilir. Oradaki çekmecelere lütfen gardırob'a, o kısımlara tablo gibi, bu tabloların arkaları bakın böyle tablo arkalarına bir bakın. Hoş gelmeyen bir şey görürseniz gözünüze lütfen sirke ve gül suyu ve kaya tuzu ile silin. Nas ve Felak surelerini okuyun. Çünkü bu hane içerisinde biraz sıkıntı var diyor. Ne hissediyorsam sizinle paylaşmak durumundayım. Ve burada 10 vakit öncesini hatırlayın. Sürekli ağrıyan başınız ve sürekli burada göğüs kafesinizde bir darlık enerjisi de gösteriyor bize. Bu kişinin negatifliği diyor.
Evet, hasetçinin uykusu çok hafiftir arkadaşlar. İnsanlar mutlu olanın, huzurlu olanın kişinin hayatından gerçekten hiçbir zaman memnun olmaz. Allah da bunlara hidayet, takva versin değil mi? Güzel olan şeyleri bozmaya çok severler böyle hasetçi, fesatçı insanlar. Evet, şimdi burada baktığımız zaman İyiye yapılmamış olduğunu, çünkü evinizde sıkıntının dolandığını ve sizi birbirinize düşürdüğü enerjisi yansıyor. Burada frekanslarınız çok uyumluyken, çok iyi anlaşırken, birbirinizle gerçekten çok fazlasıyla uyumlu ve çok da sağlıklı böyle güzel bir çiftken son zamanlarda gerilim, kuruntu ve güzel giden bir durum varken bir anda bozulduğu da gösteriyor. Aslında sağlık açısından da burada bir kayıp da yaşanmış olduğunu gösteriyor. Bu tarz durumlar yaşanmış, şanssızlık, bunlara benzeri yakın durumlar üzerinizde olduğunu gösteriyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki ama sizin sevginiz çok güçlü. Bitirmek isteseler de siz bitmeyeceksiniz. Şu an tabii ki bu sıkıntı, tartışma, gelir ve gider konularında asilik ve agresif konuları yaşanmış olsa da diyor 15 vakitlere kadar toparlanacak ve şifalanacaksınız diyor. Çünkü burada sevginiz kazanacak diyor. Evet, burada çok güçlü bir sevgi enerjisi var diyor. Ve bunu da aşacaksınız. Mahkemelik bir durumunuz varsa bu mahkemeyi kazanacaksınız. Aslında yansıyan o kadar güzel enerjiler var ki bu mahkemeyi kazandıktan sonra bir kargaşa, bir sıkıntı olabilir. Karşı taraf bunu hazmetmeyebilir. Size biraz sözlü, laflı burada farklı bir şekilde saldırı verebilir. Çünkü maddi bir zarara uğrayacak diyor burada. Bundan da kaynaklı diyor. Evet, burada mahkemelik bir durum var. Bunu kazanacağınız yansıdı ama siz sonrasında dikkat edin çünkü hazımsızlık, yenilgi ile sizi de burada tahrik edebilirler diyor. Sürekli sizi düşünen, bakın ve size dua eden biri var. Bu kişi sizden biraz uzakta, ya yol mesafesi var ya da aranızda farklı bir konu, olay yaşandı. Ama gerçekten bu kişi şu anki tercihlerinden çok mutsuz ve huzursuz olduğu, bu kişi sizi çok sevdiği, eli telefonda aslında defalarca sizi aramak, sizin karşınıza çıkmak ve sizinle iletişime geçmek istediği de yansıyor. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki bakın defalarca telefona eli gitse de diyor sizinle cesaretini toplayıp bu kişi konuşma yapacak diyor. Ama tabii ki eskisi gibi siz de ona anlayışlı olmayacaksınız. Burada 10 vakit enerjisi yansımış. 10 vakit enerjisi üçüncü şahısların etkisine maruz kalınmış olduğu ve kara kara da düşündüğü, neden yaptım, neden bu haldeyiz ve bunun gerçekten işlerinin yolunda gitmediği ama sizden sonra iki yakasının bir araya gelmediğini de gösteriyor. Bu kişi gerçekten şu an baktığım zaman burada Sizin enerjinizden çok beslenmiş ama sizin bir planınız var. Aklınızda bir projeniz de var geleceğe dair. Burada birkaç plan, birkaç proje içerisindesiniz. Planınız tıkır tıkır da işleyecek olduğunu gösteriyor. Siz maksadınıza ulaşacaksınız, hedefinize ulaşacaksınız. Bu telefon sizi çok böyle mutlu etmese de egonuzu okşayacak diyor. Çünkü çok haklısınız davanızda. Çünkü çok nasihatler vermiş, çok kollamış, çok da maddi manevi yanında olmuşsunuz ama bu tercihlerinden şu an mutsuz diyor. Burada belirtmek istiyorum sizlere. İş yeri, bakın iş yeri ortamı yansıdı. Aslında sizi kalabalık bir ortamda görüyorum. Kalabalık bir ortamdasınız ama sıkıntılar dolaşıyor etrafınızda. Başınızı ağrıtan insanlar, fesatlıkla bakan kişilerin gözleri üzerinizde olduğunu gösteriyor. Yoğun bir mücadelenin bakın sonunda hakkınızı alacak olduğunuzu, sizden ne alındı, sizden ne çalındı, verilmedi, bunları alacaksınız. Net bir şekilde, dik bir şekilde duracaksınız. Çünkü aslan enerjisi yansıdı. Aslan demek güç demektir. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum sizlere. İşten haksız yere çıkarılmış ya da iş yeriyle ilgili ciddi bir karmaşa yaşadıysanız, özellikle dost bildiğiniz bir kişi bakın yüzünüze gülüp ayağınızı sizin burada kaydırmış olduğunu gösteriyor. Ondan da misli misli çıkmış olduğunu sizlere söyleyebilirim. Size yakın olanlar sizinle haksız yere tartışabilir bu dönem. Küçük bir uyarı var ve bunu da belirtmek istiyorum ki yer yurt olan, böyle bir mal mülk olanlar, parayla ilgili bir mevzu mu var? Bundan kaynaklı bir tartışma çıkabilir. Sizi haksız yere tartışmaya çekebilirler, sıkıntı verebilirler diyor. İki erkek bir kadın dikkat edin diyor. Burada bir uyarı verdi. Evet, burada bakın. Burada tartışmaya girerseniz prim vermiş olur ve sizin de burada bu primle beraber üstünüze gelecek olduklarınızı gösteriyor. Birisi sizin hanenizle aslında uğraşıyor. Bulunduğunuz noktadan, yerden, konumdan, durumdan gidin, gidin, gidin diye yapıyor. Burada bir planlanmış bir hile var. O yüzden de siz bunlara pabuç bırakmayacaksınız. Ve şunu belirtmek istiyorum ki duanız var. Bu duanız sıkıntıyı artık burada ferahlığı temsil ediyor. Dua enerjiniz yansıdı ve buradan sıkıntıdan, artık olaylardan feraha ve aydınlığa çıkacaksınız. Uzun bir yolunuz var. Hayırlı bir iş için gidiyorsunuz. Bu yol size çok iyi gelecek. Hem de gittiğiniz yerde gerçekten hayırlı bir adım atılacak. Burada bir yüzük de enerjisi var olduğunu 18 rakamı ile beraber yansımış olduğunu gösteriyor. Dilerim tez vakitte yüzünüzü güldürecek mucize burada selamet olsun değil mi sevgili dostlarım? Sizleri çok seviyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Dilerim kalben neyi diliyor, kalben neyi istiyorsanız Rabbim zorlaştırmasın, kolaylaştırsın. Niyetiniz niyetimdir diyerek Duru görü hislerimle sizlere mesaj verdim. Tabii ki siz buradaysanız ben de buradayım. Vaktinize, zamanınıza, yüreğinize sağlık. İyi ki varsınız. Gıyabınızda duacıyım ve sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Tabii ki alma verme dengesi çok önemli. Videoları izledikten sonra bir de kanala abone olarak bildiri seslerini açarsanız bir sonraki videodan da haberdar olmuş olursunuz. İyi ki varsınız. Selametle.